Sanat türleri içerisinde ikisi herhalde birbirine çok yakın. Musiki ve şiir, ikisine de çok erken yaşta başlanır. Bir insan kırkından sonra resim yapabilir. Bir insan kırkından sonra e, eh, sazla çalabilir ama çalamaz iyi. Kırkından sonra e, resim yapar, roman yazar, deneme yazar. Fakat kırkından sonra şiir yazmaya başlayan bir adam görülmemiştir. Ee, sonra kırkından sonra da büyük müzisyen olan kimse de görülmemiştir. Bunların ikisine de çocukken heves edilir, başlanır. Aralarında bir fark var. E, musikinin öğretisi var, kuralları var. Birçok kuralları var ve öğretmeni var. Şiirin ne öğretisi var, ne kuralı var, ne de öğretmeni var. Her şair kendi başının çaresine küçük yaşta başlayarak bakmak zorundadır. Ben ilkokulun üçüncü sınıfından başlayarak şiir yazmaya heves ettim ve şiir yazdım.